Hanımlar merhaba. Şimdi size mutfaklarınıza mutluluk katacak bir haberim var. Hanımlar, Türkiye'nin bir Lines'i var. Tam doksan yıldır Lines Türkiye için üretiyor. Mutfak eşyaları sektörünün en köklü üreticisinde neler neler var. Birbirinden güzel çaydanlıklar, tencereler, tavalar, çeyiz setleri lines nokta com nokta tr'de. Lines ürünleri özel tasarım yapısı ile ısıyı eşit dağıtarak enerji tasarrufu sağlarken yemeklerimizin lezzetine lezzet katıyor. Lines ürünlerini artık çok daha kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Üreticiden tüketiciye direkt satış lines nokta com nokta tr'de. Üstelik Pelin'in Mutfağına özel Ramazan kampanyası ve inanılmaz fiyatlarla lines nokta com nokta tr mutfaklara renk katacak, ilham verecek ürünlerin tamamı burada. Dilediğin ürünü seç, sepete ekle, kupon kodunu gir, Lines ürünlerinde yüzde on net indirimi yakala. İşte kupon kodu. Pelin'in Mutfağı. Ramazan boyunca bu kampanyadan faydalanın, direkt üreticiden almanın keyfini yaşayın. Granit setleri, çeyiz setleri benim favorim.